Geçmiş olsun.
Yok yok yok.
Ne? Ne?
Havada mı yedi o?
Görüş sağlıyorum.
Small.
Yedi oku bile kırmadılar.
Koydum trebi niye kırılmıyor kanka?
Can you hear?
I did already.
Jet indirildi. Sahtekar öldü.
Kanka sonuncuda bir canlı.
Açayım da buradan. Bir anda indirdim.
So well played, man.
Nereden buldun lan? Kaşar onu.
Ben spot buldum kanka, şimdi nereye doğru gideceğim. Otomatik 4.
Race market. Astra race here. GG.
Party's over.
Spike planted.
You will not kill my allies.
One enemy remaining.
On the ball.
La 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 la.
Turkish power.
Long var bir tane pilot.
Burası dostlarımı yok dolduruyor.
Bir düşman kaldı.
Short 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 lan short. Ölen ben. İyi ekolar ha.
Bir sprey atmışım, böyle bir şey olamaz.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Köşede ikisi de sağda.
Mermim yetmedi. Bir canı var Sage'in.
Ulti ulti koşacak. Kalim sağa cross koy, sol bende.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ultideyken atmıyor mu?
Neden kaldırdığını biri bana anlatabilir mi?
Ben abone olduğun için çok sağ ol.
Bıçaklayacaktım lan.
Benim arkamdan ulti, benim ultim.
Niye kaldırdı?
Benim arkamdan.
Ama bıçak.
Kuramadı kuramadı. Yakın yakın.
Beni görmedi kimse. Beni kimse görmedi.
Ben seni izliyordum.
This is klasik. Dans ediyor karşında. Samba, samba sanki. Ronaldo. One more.
Bayım. Woo! Gaza basana, vay vay gaza basana. Gaza basana, gaza basana, gaza basana.
Oğlum bu çocuk yakında Türkçeyi söker bak, ben diyeyim.
Kasapamça. Heba. Vur vur. Vur vur.
Tam bir bak, tam bir Türk olma yolunda ilerliyor.
Ne yapayım?
Reis bahçede.
Bu ne Kemal?
E o silah da vuruyor oğlum adam.
Lan gerizekalı!
Yok mu bir 1'e 4'üm?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bunu niye çektim?
Polican.
Ultim var, ultim var, ultim. Bekle.
Titriyecekler. Kör ahmaklar.
Son 30 saniye.
Bak titriyorlar, titriyorlar.
Bir düşman kaldı.
Titriyorlar.
Bir mermi, bir mermi abi.
Gözlerini
Orada orada sarıda. Abi Elif.
Elif hadi. Elif.
Nerede? Nerede? Biri boğuluyor galiba.
Last player standing.
Vuramadım.
One enemy remaining.
Donk.
Helal lan sana.
Yalan yalan ölmekten sıkıldım. Ne gerizekalı gerizekalı.
Hayır.
Kanka o ne?
Ne oluyor oğlum?
Side, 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 Omen side.
Ya ben ne alaka ya? Smoke'tan öldüm oğlum. What? What the... You are not support bro.
Oha. Oğlum kaçmasana!
Kanka çok korktum.
Gözlerini
Çok fazla bence vurduğu hasar da çok fazla. Şizofren.
Ama şizofren hayır.
Hiç affetmiyor o noktada. Lan da bir operatör tercihi, oyuncunun yerini çok iyi fark etti. Şimdi denemeler var ama şizofren onu da cezalandırıyor. Şimdi çantalarıyla beraber içeri doğru girecek. Van Dijk üzerinde de.
Hayır ya.
Sağ klik açma ihtiyacı bile hissetmiyor. Doğru atlayacak.
Ne oldu ya oğlum?
Bir düşman kaldı.
Koyduklarım sizi ya, Allah Allah.
Harmanen, harmanen bridge.
Harmanen, harmanen, harmanen.
Dolduruyorum.
Double'lara bir banka geliyorum.
Oh nereye gitti be?
Yerde kal.
Bence. İsmini bilmiyorum. Aldın oyunu aldın. Sağ kör at, vur onu.
Kör oldu.
Öyle.
Onur ulti oyunu yapmadın mı bir anda?
Yok yok.
Kanka bombada duruyorlar ya.
Hayır, Haven'ı atmadın mı aga ultiyi bir anda?
Son 30 saniye.
Atma atma. Nasıl kaçacaklar? Oğlum gördüler.
Kaç gördüm.
Bir düşman kaldı.
Hadi ne diyor? Oğlum ne oluyor?
Yine mi be? Geliyorum.
Fatih short'tan kaldırma imkanı var mı?
Kaldır.
Teşekkür ederim abi.
Adam deş attı.
Bir düşman kaldı.
Bu kadar.
Biri gitti.
Kaldırsana Sage adamı. Okay.
Av başladı. Geri sayım başladı. Gözcü yerleştiriliyor.
Duman atıyorum.
Çüz.
Geçsene sayda doğru.
Bir düşman kaldı. Etti mi üç?
Kanka gel artık.
Sarmal bomba yolda.
Açık kursana.
Sarmal bomba yolda. <laughs> Çan eğrisinden bu mu çıktı?